Arkadaşlar iki tane koşul vermiş. Hangileri her zaman çift sayıdır demiş. O halde arkadaşlar biz çifti iki olarak gösterelim. Tamam mı? Teki de bir olarak yazalım. A artı C ifadesi çift sayıdır. O halde A artı C ya tek artı tek çifttir ya da çift artı çift çifttir. A'ya tek diyelim. C de tek olur. Sonucun tek çıkabilmesi için B'nin çift olması lazım. Evet, eşittir tek. Veya arkadaşlar A ile C çift ise B tektir. Tek artı çift sonuç tektir. Birinci öncüle bakalım. A çarpı B çarpı C'nin sonucu çift sayı mıdır? A'ya tek dersek B çift olur, C de tek olur, sonuç çift olur. Veya arkadaşlar A'ya çift dersek B tek olur, C de çift olur, sonuç çift olur. Bu değerleri arkadaşlar yukarıda bulduğumuz için şimdi de yerine yazıyoruz. Tamam mı? Birinci öncül kesinlikle çift sayıdır. İkinci öncüle bakalım. A tek, C de tek olur, B çift olacaktır. Sonuç da tektir arkadaşlar. Her zaman çift dediği için ve bunun sonucu da tek bulduğumuz için bunu alamayız. Üçüncü öncül C'ye tek dersek A da tek olur, B çift olacaktır. Sonuç da tektir arkadaşlar. Demek ki her zaman için çift değildir. O halde bunu da alamayız. Cevap A şıkkı.